Yarı yıl tatili başladı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında ilk dönem sona ererken Bandırma'da yirmi beş bin üç yüz öğrenci karne sevinci yaşadı. Bandırma Protokolü iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk döneminin sona ermesi münasebetiyle düzenlenen program kapsamında ilk olarak Aksakal Mahallesi'ndeki ilkokul ve ortaokul öğrencilerine karneleri dağıtıldı. Akabinde Bandırma Ali Fahri İşeri İlkokulu'nda karne dağıtımına geçildi. Ali Fahri İşeri İlkokulu'nda düzenlenen programa Bandırma Kaymakamı Engin Aksakal, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Aslan, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Hacı Emre Gökşen katıldı. Birinci ve ikinci sınıfların karnelerini dağıtan Kaymakam Engin Aksakal, Bandırma'da başarılı bir eğitim öğretim yılı geçirildiğini belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti. Velilere de seslenen Kaymakam Aksakal, öğrencilerin tatilde dinlenmelerini ve tatilde kitap okumalarını da tavsiye etti. Yeni eğitim öğretim yılı yarı yıl tatili yirmi iki Ocak Pazartesi başlayacak, iki Şubat Cuma tamamlanacak. İkinci dönem beş Şubat Pazartesi günü başlayıp on dört Haziran Cuma günü sona erecek. İkinci dönem ara tatili ise sekiz on iki Nisan arasında yapılacak. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı ise dokuz Eylül'de başlayacak.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hemen bunu kısıyorum.
Evet. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Sizleri iyi gördüğümüz zaman daha iyi oluyoruz ama. Bu eğitim öğretim döneminin ilk yarısını bitiriyoruz. Tamamlamış oluyorsunuz böylece. Karnelerinizi alacaksınız. Bakalım karneleriniz nasılmış? İyi değil mi?
İyi, iyidir.
Bizle birlikte e, heyecanlı bir şekilde eğitim öğretim ilk ilk yıl değil mi? İlk sene başladınız burada. Birinci sınıf olarak e, sizler için tabii önemli bir adımdı. E, bu bitirmiş olduğunuz, tamamlamış olduğunuz ilk dönemi hep birlikte sizlerle birlikte olmak istedik. E, bu heyecanınızı paylaşmak istedik. E, hepinize şimdi birazdan karnelerinizi alacaksınız. Tabii tatil bir ara döneme giriyorsunuz. Bu ara dönemde e, en iyi şekilde değerlendireceksiniz. Tabii ki o evde, e, ailenizle birlikte, kardeşlerinizle birlikte, arkadaşlarınızla birlikte, çevrede, mahallede e, çeşitli e, oyunlar oynayarak, değil mi? Ama onunla birlikte tabii e, bu dönem öğrendiklerinizi de unutmadan e, onları da zaman zaman tekrar ederek e, on beş günlük tatili, ara tatili tamamlamış olacaksınız ve tekrar okulunuza döneceksiniz.
Evet.
Evet, sizden ismini
Okuyun hocam.
Peki, peki.
söylerseniz siz, ismini söylerseniz ben gözlük takmam lazım çünkü.
Evet. Ervanur Aydoğan gel canım.
Evet, tebrik ediyorum seni. He, gel bakalım. Evet, karnen de çok güzelmiş. He?
Evet.
Daha önce baktın mı karnene?
Sayın Kaymakamım, bir bakalım.
Evet. Evet.
Hı hı.
Ben de tebrik ediyorum. Evet, al bakalım. Hı? Melek, sen de karnen bu, bakalım. Kaçmış Türk, Türkçe neymiş? Ben de. Dur bakalım karnene.
Bu tarafa da bakabilirim. Müdürüm.
Benim kızımın ismi ne?
Evet.
Evet.
Evet,
Pardon.
benim doktor olmak için ne okuyacaksın?
Çok çalışacak benim kızım.
Hı? Çok çalışacak. Çok çalışıp tıp, tıp fakültesi okuyacak.
Evet.
Al bakalım o zaman. Tebrik ediyorum seni. He? Evet. Diyeceksin.
Karnemi çok seviyorum. Herkesin geliştirmeli olduğunu da bilmiyordum. Bizler ilk okumaya geçenleriz ama böyle olduğumuzu bilmiyordum. Ben burasını çok seviyorum.
Evet.
Benim için de böyle daha güzel. Ee, burası benim ailemdir ve zaten hep böyleyiz.
Evet. Okul yani.
Herkese teşekkür ediyorum.
O yerim ben seni.
Evet.
Benim karnemi de çok sevdim.
Evet. Okula, okula gelmediğin günler ne yapacaksın tatilde? Onun ailenle, evet.
Ailemle oyun oynayabilirim.
Arkadaşlarınla.
Evet.
Pekala, tamam. Hangi oyun oynuyorsun?
Evet, e, bugün e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılımızın ilk dönemi son günündeyiz. Öğrencilerimize karnelerini ta-, takdim ediyoruz. İlçemizde resmi özel doksan sekiz okulumuzda yirmi beş bin üç yüz öğrencimiz bugün karnelerini alarak yarı yıl tatiline gidiyorlar. Bunun yanı sıra da aynı şekilde, e, bu okullarımızda görev yapan iki bin üç yüz öğretmenimiz, e, yarı yıl tatiline çıkacaklar. Kendilerine hepsine iyi tatiller diliyorum. E, sağlık, sağlık, afiyet diliyorum.